Merhaba arkadaşlar, ben D N A ekibini biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber C M Punk'ın sakatlığını, bahtsızlığını inceleyeceğiz. C M Punk bu senede WrestleMania Main Event'ini kaçırıyor. Ee, hayalleri suya düşüyor. Nedeni de Drew McIntyre. Gelin e, neler olmuş ona bir bakalım. Evet, C M Punk yirmi yedinci sıradan Rumble'a giriş yapıyor. İlk önce C M Punk'ın Rumble'a girdiğinden itibaren neler olmuş ona bir bakalım hızlıca. C M Punk giriş yapıyor. Ee, corner high knee'leri ve yine bulldog'ları bil-, e, bildiğimiz üzere klasik C M Punk hareketlerinden, e, burada görüyoruz. Birkaç kişi yapıyor. Dominik'i atıyor ki Dominik'le bildiğiniz üzere daha önce dark bir maç yapmıştı bir. Oradan bir husumetleri vardı. Dominik'i C M Punk eliyor. Ricochet bu arada bunda, e, gelmişken değinelim. Da şöyle bakalım bir şuradan. Ricochet, e, yirmi sekizinci sıradan giriyor. Yani, e, son Rumble'larda s-, Ricochet sürekli son sayılarda giriyor. Bildiğiniz üzere Rumble'da yirmiden sonra yirmi beşten sonraki sayılar aslında çok böyle main eventer'ların girdiği sayılar. Ama ne iştir ki, e, Ricochet son senelerde Rumble'larda hep yüksek sayılarda giriyor. Hani artık bilmiyorum, Samantha'nın bir torpili mi var, nasıl oluyor bilmiyorum ama, e, yüksek sayılarda giriyor. Bu arada bu sayfaya gelmişken hemen bakalım. E, Rumble'ı ben de dahil olmak üzere çoğu kişi o kadar da memnun olmayarak izledi. Çünkü, e, aslında W W E'nin şu an hiç görmediğimiz, son senelerde hiç görmediğimiz kadar iyi bir kadro var. E, iyi isimler var ama bunu o kadar iyi de değerlendiremediğini düşünüyorum ben de. Yani şuraya bakarsak listeye, bu, e, mavi olanlar SmackDown'dan, SmackDown brandinden gelenler, kırmızılar Raw'dan gelenler, beyazlar da brandsiz olanlar, zaten N X T Bron Breakker var. Şöyle bir bakmak gerekirse diğer şirketlerden gelen bir isim olarak Erkekler Rumble'ında Andrade var. Güzel return, yetenekli bir isim. Zaten maçlarıyla da bunu kanıtlamış bir isim. Gelmesine sevindim. Carmelo Hayes var. O da zaten Raw'da, pardon SmackDown'da sık sık gördüğümüz bir isim oldu son zamanlarda. Hala N X T brandinde olarak geçiyormuş ama bu bilgiyi de edinmiş olduk. Onun dışında Bron Breakker zaten söylenene göre, söylentilere göre Brock Lesnar'ın yerine geldiği söyleniyor. Brock Lesnar'ın bu Vince'in cinsel suçlama davalarına Brock Lesnar'ın da ismi karışıyor. Ve Triple H yaratıcı ekibe Brock Lesnar'ı şu anlık kullanmamaları gerektiğini söylemiş. Çünkü Brock Lesnar'ın şu an dediğim gibi o tarz bir dava süreci devam ediyor. Bron Breakker onun yerine girdi. Ger- gerçekten domine etti zaten. Bu arada dört eleme ile Rumble'da Cody ile beraber en fazla isim eleyen, en fazla güreşçi eleyen isimlerden birisi oldu. Bron Breakker gerçekten domine etti. Bir de Omos girdi. Hani bu biraz da Royal Rumble'da Giant bir güreşçi olsun diye girmiş. Gerçekten zaten bir kişi elemiş ve Bron Breakker tarafından da eleniyor. Pat McAfee yine böyle beklemediğimiz isimlerdendi. Aslında şöyle bir durum var. Söylentilere göre, haberlere göre Pat McAfee de bundan haberi yok. Hatta söylediğine göre ringe gittiğinde kendisini elemenin daha eğlenceli, güzel duracağını düşünmüş. Hatta gördüğünüz üzere zaten karşılığında himself <laughs> yazıyor, kendini eledi Pat McAfee. Onun dışında beklediğimiz bir isim yoktu. Bu üzdü. Şöyle de bakabiliriz yine. on dörde kadar genelde SmackDown ağırlıklı gittiğimizi görüyoruz. SmackDown'da da aslında mid-carder isimler üzerinden gittiğimizi görüyoruz. on dörtten itibaren de genelde Raw ağırlıklı gidiyoruz ve gerçekten main eventer'ları sağlam isimlerde gördüğümüzü görüyoruz. Gördüğümüzü görüyoruz. Peki neden SmackDown'un sadece mid-carder güreşçileri Rumble'da ve sonlarda o isimler SmackDown'dan isim göremiyoruz? Çünkü SmackDown'un main eventer'ları Roman Reigns, Randy Orton, L A Knight, A J, bunların hepsi ayrı bir maçta. Hani ben izlerken de söyledim. Bizim e, Kero, Humbaracı beraber izledik maç, maçları Rumble'ı. O isimlerin hepsini orada kullanılacağına. Zaten Roman'ın yani Rumble'da kemer kaybetmesi o kadar da beklediğimiz bir şey değildi. Ondan dolayı e, L A Knight'la rövanş maçı ya da A J ile Randy ile teke tek bir maç olsa ve burada da o isimleri görebilsek güzel olurdu diye düşünüyorum ben. Tekrar Rumble'a dönersek Ricochet yirmi sekizden girdi. E, sadece aslında bu elenme için girdi galiba. Çünkü bir şey göremedik. Yani Ricochet sonlarda giriyor ama hani bu eski Kofi Moments ya da işte bu John Morrison eskiden yapardı. Bu Rumble elenme anları olurdu. Aslında onlardan birisi yapsa en azından biraz mantıklı olur ki yine bu son sayılarda girmek çok önemli. Burada girecek kadar önemli anlar yapılsa neyse ama Ricochet yirmi sekizden giriyor ve Drew McIntyre tarafından büyük bir taklayla atılıyor. Yani sırf bu yüzden girdiyse gerçekten pek hoş değil. Bu iki isim arasında husumet olduğunu biliyoruz. Maç içinde de Sami Zayn Helluva Kick yapıyor Drew McIntyre'a. Bu iki isim arasında yine bir husumet olduğunu biliyoruz zaten. Bu arada ring iplerinin ne kadar sert aslında hani oradan gerilmenin can acıttığını söylemişti Kero. Ve burada da aslında onun kanıtlarından birisini görmek gerekirse Drew McIntyre'ın sırtında e, ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama ring iplerinin izi var. Burada Claymore yapıyor Cody Rhodes'a. Punk'a da bir Claymore yapıyor Drew McIntyre'ın domine ettiği anlardan. Yine Gunther'in mükemmel e, bu shotgun dropkicklerinden görüyoruz. Ve C M Punk'ın Drew McIntyre'ı elediğini görüyoruz. Burada benim hiç beklemediğim bir anda kaldırdı ve bir anda attı. Ve Drew McIntyre gerçekten kütlesi olarak ağır bir insan. C M Punk hani böyle tereyağından kıl çeker gibi aldı ve bir anda fırlattı Drew McIntyre'ı. Ben de ne olduğunu anlamadım gerçekten. Bu arada Sami Zayn de Drew McIntyre eliyor. Hatta burada da Gunther'i e, Cody Rhodes eliyor. Bu iki isim herkes husumetli Tarafından eleniyor diyebiliriz. Cody Rhodes ve C M Punk teke tek kaldığında da maç gerçekten yavaşlıyor. Ee, aslında bu iyi bir şey. Yani Rumble'da biz bu yavaşlamaların ben en azından böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten Rumble hızlı akan bir maç türü, sürekli bir aksiyon var. Ama olay teke tek kısma geldiğinde bunun bir normal maç haline geldiğini görebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama burada bir tık daha fazla yavaşladılar. Bu da C M Punk'ın sakatlığından dolayı olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü her hareketten sonra biraz fazla yerde kaldılar. Bu da bence dediğim gibi C M Punk'ın sakatlığından dolayı. Burada zaten Cody'nin C M Punk'a bir Cross Rhodes'unu gördük. C M Punk'ın Cody'ye de G T S'ini gördük. Burada finisher takasları oldu. Ee, iki isim de bu maçlar pedigree yapıyor. Cody C M Punk'a değil de başka birini yapıyor diye hatırlıyorum şu anda. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, burada ikisi de Hunter'a selamlarını iletmiş oluyorlar. Ardından son kısımda da C M Punk G T S için bekliyor ve onu beklerken babasıyla ilgili şeyler söylüyor Cody'ye. Zaten çok yavaşlıyor. Hani bu kötü adam şeyi vardır ya, bilirsiniz. Bu kötü adamla iyi adam baş başa kaldığında ve iyi adamın çaresiz olduğunu gördüğümüzde genelde olur ya, işte bir anda kötü adam hayat hikayesini anlatmaya başlar, oyalanmaya başlar ki gelip o iyi adamı kurtarsınlar. O tarz bir an oldu. Çok biraz belli oldu. Bence o an Cody'nin kazanacağı. Ardından C M Punk G T S için omuzlarını aldı. Tam dizi vuracakken Cody counterladı. C M Punk'ın yüzünde şaşkınlık, biraz da korku gördük ve bu şekilde elemiş oldu. Bitiriş olarak bence çok düz bir bitiriş oldu. Bu iki isimde biraz daha farklı şeyler bekle-, bekliyorduk. Yani öyle diyeyim. Aynı anda düşmeleri olabilir. Çünkü ikisini de gerçekten bitirmeleri gereken kendi hikayeleri var. Ama şöyle iddialar var. C M Punk normalde Royal Rumble'ı kazanacaktı ama bu yaşadığı, maç içinde yaşadığı bu sakatlıktan dolayı planlar sonunda değişti ve maç Cody kazandı. Bundan dolayı da düz bir bitiriş gördük ve bundan dolayı olaylar bu şekilde gelişti şeklinde iddialar var. Bu iddiaların yanında da tarz bir video kullanılıyor. Burada C M Punk'ın sakatlıktan sonraki anını izliyoruz. Orada hakemlere sakatlığın olduğunu söylüyor. Bununla ilgili Sportskeeda'nın haberlerine bakabiliriz. Royal Rumble'ın ardından Raw'da C M Punk sağ trisepsini yırttığını ve WrestleMania kırkta güreşemeyeceğini söyledi. Punk'ın bu duyurusu W W E'nin Royal Rumble planlarının sakatlığın ardından o anda değiştirilip değiştirilmediğinin sorularını gündeme getirdi. Aslında başta düşünülen kişi, kazanması gereken kişi Punk mıydı? Dave Meltzer sosyal medyada bir gönderiye yanıt verdi ve konuyu netleştirdi. Meltzer planların her zaman Cody'nin kazanacağına dair olduğunu söyledi. Punk'ın sakatlığının bir hayal kırıklığı olduğunu, üzücü bir durum olduğunu ama orijinal planlarda bu sakatlığın bir etkisi olmadığını söyledi. Peki bu sakatlık nasıl, nasıl oldu, nasıl yaşandı? C M Punk Cody Rhodes tarafından elendikten sonra en son dirseğini tutuyordu. Ben içimden acaba olarak düşündüm. Acaba sakatlanmış olabilir mi diye. Yine de o kadar ihtimal vermedim. Ee, Ee, acaba dedim biraz önce bahsettiğim Drew McIntyre'ı attı. Çünkü çok temiz, çok rahat attı. O esnada bir, bir kasını zorladı. Orada bir sakatlık mı yaşandı diye düşündüm. Ama aslında Future Shock D D T, Drew McIntyre'ın e, imza hareketlerinden birisi olan bu harekette C M Punk'ın sakatlığını öğrendik. Şimdi gelin bir izleyelim. Evet, hareket bu. Bu sakatlık gerçekten incelediğimizde şanssız bir sakatlık. Yani elini yanlış koymuş, işte şunu böyle yapmış, o elin orada olmaması gerekiyor falan tarzı ve ciddi bir hata yok aslında burada. Ee, izleyelim. Burada C M Punk'ın dirseğiyle düştüğünü görüyoruz. Biraz kendi yükünü, kendi ağırlığını dirseği üzerine bırakıyor. Bu da işte esneklikten, yine C M Punk'ın uzun süredir güreşmediğini biliyoruz. Yani uzun süredir maçlara çıkmadı. En son Dominik'le bir maça çıktı. Vücudu tabii ki prime dönemindeki C M Punk değil. Ve bu da maç içinde sürpriz sakatlıklara, yani burada bir aslında Future Shock D D T'de en son düşüneceğiniz sakatlıklardan birisi triceps sakatlığı olur. Çünkü hani örneğin bir hani G T S'te falan triceps sakatlığı yaşanması daha normaldir. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Kameradan da şöyle göstereyim. Şu kas, arka kol dediğimiz triceps kası, buradaki kas. Şimdi bu kas, e, bir şey itmeye çalıştığınızda devreye giriyor. Şu işlevi yaptırıyor kola. Herhangi bir şey ittiğinizde bu kası devreye sokmuş oluyorsunuz. Şimdi, e, vücut geliştirmecileri daha iyi bilir. Bu kası geliştirmek istiyorsanız triceps kasını, arka kol kasını itiş yapmanız gerekir. Önden, arkadan, yukarıdan fark etmez. Örneğin çok bilinen bu popüler bench press hareketinde göğüs ön omuzun yanında, triceps de çalışır bir şey ittiğimiz için. Şimdi G T S'te bu sakatlanmanın, arka kol triceps sakatlanmasının yaşanma ihtimali daha fazla. Çünkü G T S hareketimizi, Go to Sleep hareketini düşündüğünüzde bir ağırlığı, yukarıda tuttuğunuz bir ağırlığı, yine omuzda devreye girer burada ama bir şey itiş yaptığınız için triceps de devreye girer. Bir itiş yaparak o ağırlığı, o kütleyi kaldırmış oluyorsunuz G T S hareketinin orijinalinde. Şimdi burada bir sakatlık yaşanma olayı daha fazla. Ama dediğim gibi C M Punk'ın eski prime döneminde olmadığından dolayı vücudu o kadar esnek, o kadar eskisi gibi sağlam değil. Bu tarz sürpriz sakatlıklar yaşanabiliyor ondan dolayı. Hani burada dediğim gibi bir itiş yapma bir durumu yok. Burada biraz daha daha, e, darbeye bağlı, e, triceps sakatlığı görüyoruz. Çünkü onun tarafına, triceps'in tarafına, o dirseğin tarafına fazla düşmüş. Biraz ters düşmüş diyebiliriz. Bundan dolayı da böyle bir Sakatlık yaşıyor C M Punk. C M Punk evet, arka kol triceps sakatlığı yaşadı. Peki C M Punk ne zaman ringlere dönecek? Yani Google'daki araştırmalara baktığımızda karşımıza çıkan ilk sonuçlar şu şekilde. E, triceps sakatlıkları iyileşme süreci ameliyat ve sonrasındaki fizik tedavi de dahil olmak üzere altı ay ya da daha fazla sürebiliyor. Şimdi örneğin Cody'de de kas yırtılması yine bir sakatlık görmüştük. Ama kas yırtılmalarının birçok türü var. Birçok farklı sakatlanma türleri var. Buraya baktığımızda zaten o da aslında Cody'de altı ay kadar bir süreyle ringlerden uzak kalmıştı. O göğüs yırtılma sakatlığını yaşadığında. C M Punk da bence bu altı ay olarak düşünürsek SummerSlam'de geri dönebilir diye düşünüyorum ben de. Şöyle daha erken dönmesi biraz zor gibi ama altı ayda çok fazla geçmez diye de düşünüyorum ben. Çünkü W W E'nin çok iyi bir medikal ekibi var. Cody'nin sakatlığında da tam olarak altı ayda olabilecek en hızlı şekilde Cody'yi iyileştirip ringlere dönmesini sağlamışlardı. C M Punk'ta da özellikle üzerine dururlar ve altı ayı çok geçmez diye düşünüyorum. O yüzden bence C M Punk SummerSlam'de geri dönüş yapacak. Peki C M Punk SummerSlam'de geri döndüğünde onu ne bekliyor olacak? Şimdi bence C M Punk geri döndüğünde bunun cevabı için son gerçekleşen Raw'da C M Punk'ın neler yaşadığına bir bakalım. C M Punk ringe kolu sarılı şekilde geldi. Bir konuşma yaptı. Bu konuşmada, bu konuşmada dünyanın en iyisi olmak, yani best in the world olmak her zaman kazanmak değil. Bunun içine kaybedişler de dahil, başarısızlıklar da dahil şeklinde bahsetti. Bu riski alabilmek, bu başarısızlıklara rağmen, bu korku, bu başarısızlık korkusuna rağmen o işi yapmak dünyanın en iyisi olduğunu gösterir. Best in the world olduğunu gösterir. Tarzı konuşmalar yaptı. Hatta U F C'deki yenilgilerine de değindi. Onun dışında bir arkadaşın yine kanserle mücadele ettiğini söyledi. Burada ben sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Bu iş güreş. Güreşin dışında gerçek hayatta daha acı, daha zor sıkıntılar, dertler yaşayan insanlar var ve onlar asla pes etmiyorlar. Ben de asla pes etmeyeceğim. Geri geleceğim ve WrestleMania Main Event'ine katılma hakkını kazanacağım şeklinde konuşmalar yaptı. Duygusal bir konuşmaydı gerçekten. Bunları derken bir anda Drew McIntyre müziği çaldı ve Drew McIntyre geldi. Drew McIntyre dedi ki, e, özetlemek gerekirse beni dini bir kişilik olarak, olarak algılamayın. Ama bu an için dua ediyordum. Bu anın gerçekleşmesini istiyordum. Ve bu an yaşandı dedi. Gerçekten sakatlığı için adama beddua etmiş bildiğiniz. Çünkü Drew McIntyre'da WrestleMania Main Event'te bulunmak isteyen, o kemerin peşinde giden isimlerden birisi. Bu yüzden C M Punk engelini ortadan kaldırmayı o da çok istiyordu. Hatta onunla ilgili Rumble'da direkt seni hedefledim. Seni bir engel olarak görüyordum dedi. Ama C M Punk Drew McIntyre'ı Royal Rumble'da eledi. Ve elediğinde de Drew McIntyre o gece uyuyamadığını söyledi. Ama Sonradan C M Punk'ın sakatlık haberini aldığında ise mışıl mışıl bebekler gibi uyuduğunu söyledi Drew McIntyre. Burada yüz yüze geldiler. C M Punk dedi ki ben, e, iyileşeceğim, geri geleceğim, bu WrestleMania Main Event'ine katılacağım. Geri geldiğimde ilk işim, e, önce seni bulmak olacak şeklinde bir promoyla yanıt verdi. Bir promo kesti. Derken ortalık karıştı. Burada Drew McIntyre clothesline yumruk tarzı bir şey denedi. C M Punk ondan eğildi. Buna hazırlıklıydı. Ama Glasgow Kiss bildiğiniz headbutt'la kafa atarak C M Punk'ı yere serdi ve daha sonra da sakat olan bu trisepsine gerçekten hiç, yani C M Punk'ın gerçekten bir sakatlığı var ve gerçekten vurdu yani orada. Hani C M Punk'ın da acı çektiğini zaten ekranın başında izleyen birisi olarak bile ben hissettim yani. Derken yine Drew McIntyre tarafından sakatlanan Sami Zayn dahil oldu. C M Punk'ı kurtarmak için. Sami Zayn'in yine burada yumrukları zayıftı ama o detayları şu an <laughs> girmek istemiyorum. Drew McIntyre'ı yolladı. Çünkü dediğim gibi Sami Zayn de aynı şekilde maç içinde sakatlanmıştı ve maç sonrası da yine Sami Zayn'e saldırmayı sürdürmüştü Drew McIntyre. Bundan zaten biraz sonra Sami Zayn ve Drew McIntyre maçı Raw Main Event olarak açıklandı. Bu maçı da Drew McIntyre yine biraz hile de olsa bir low blow vari olay gerçekleşerek bu maçı da kazanmış oldu. Drew McIntyre, Drew McIntyre o şekilde heel olarak gerçekten yükselmeye başladı. Sonunda o sürekli konuşan ama bir şey beceremeyen Drew McIntyre'dan biraz uzaklaşıyor gibiyiz. Drew McIntyre sonunda gerçekten dediklerini yapmaya başladı diyebiliriz. Başarı grafiğinde yükselmeler var. Drew McIntyre'ın C M Punk'ın sakatlığını öğrendiğinde yapmış olduğu paylaşımlara göz atalım. O şekilde videoyu bitirelim. Drew McIntyre <laughs> bu şekilde bir paylaşım yapıyor. Sakatlığını öğrendiğinde W W E'nin çabucak iyileş tweetine karşılık <laughs> Drew McIntyre böyle bir paylaşım yapıyor. Ve bir de, e, şöyle bir şey var. Hatta buna telif yiyebiliriz. Bunu açmayayım ben bu videoyu ama Cody Rhodes'la C M Punk'ın sal-, sarıldığı, C M Punk'ın gözleri yaşlı şekilde ağ-, ağlayarak Cody'ye git ve hikayeni tamamla dediğini görüyoruz bu videoda. <laughs> Drew McIntyre'da bu sinsi bir gülüş attığı tweetle bu tweet'i yanıtlıyor. Bu, e, şanssız arka kol sakatlığı, triceps sakatlığı en fazla Drew McIntyre'a yaramış oldu. Yani ister istemez zaten heel olmaya çalışan, yani biraz daha yavaş yavaş kötü adama dönüşen bir Drew McIntyre vardı. Yavaş yavaş diyorum çünkü bazen maç içinde, e, hile yapmaktan kaçınmaya çalışıyordu. Sadece işine odaklı olmaya çalışıyordu. Bu tarz bir Drew McIntyre görmüştük. Artık yeni Drew McIntyre gerçekten hileye, hurdaya da karışan, her türlü kazanmak için her şeyi yapan bir Drew McIntyre'ın Karakterin buna dönüştüğünü görüyoruz. Zaten Drew McIntyre karakteri çok farklı yerlerden buralara geldi ama şimdi o detaylardan bahsetmeyelim. Yani video daha da uzamasın. Ama Drew McIntyre bayağı yani kötü adam olmaya zorlandı gibi bir durum oldu. Artık başarmak için gerçekten kötü adam olması gerekiyordu ve de o, o da bu yola girmiş oldu. C M Punk SummerSlam'da bence. Ben öyle düşünüyorum. C M Punk geri geldiğinde Drew McIntyre'ı hedef alacağını zaten kendisi söyledi. Ama geldiğinde Drew McIntyre'ın bir kemeri olmaz diye düşünüyorum bu süreçte. Çünkü bence C M Punk geri geldiğinde Drew McIntyre'la bir feud'a girecek ve bu feud'u kazanacak. Belki e, bir show'da değil, yani bir Premium Live Event'te bitmez, sadece biraz uzun sürer. Birkaç Premium Live Event görebiliriz bu feud'la ilgili. Ama ortada, ortada bir kemer olmaz diye düşünüyorum. Çünkü C M Punk bu feud'u kazanacak ve kazandıktan sonra da artık WrestleMania hazırlıkları başlar C M Punk için diye düşünüyorum ben. Bu şekilde Punk'ın son gelişmelerini incelediğimiz bir video oldu. Güreşle ilgilenen, güreşin detaylarını inmek isteyen ya da güreşçi olmak isteyen arkadaşlarınız varsa bu kanala davet etmeyi unutmayın. Beğenip abone olursanız da mutlu olurum. Beni desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Güreşle kalın. There is only one D N A.